Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni serimize devam ediyoruz ama bakın. Bakın bakın. Bakın. Bakın gördünüz mü? Hatta hatta Allah sandığın üzerinde tuttum. Bakın. Şunun için ende gittim. Ender'ı buldum. Oy öyle öyle canım gitti. Eşyalarım gitmedi bu arada. Bir de ne buldum? Tabii ki de maden yapmak zorunda kaldım. Ve işte canımız kanımız altın elma yaptım de dedim. Canımız kanımız altın elmamız hazırmış. Şuradan neymiş onun adı? Neyse. Bana ne ya? Seni alalım. Kazmamızı alalım. Okumuzu alalım. Ama ok nesiz çalışmaz. Ama oku diyorum ya. Şey, yay nesiz çalışmaz, oksuz çalışmaz. altmış tane yeter bize. Ne yapacağız ki zaten? Sonra ne yapalım, ne alalım yanımıza? Bugün gene takılacağız. Bu kaçıncı bölüm? Altıncı mı? Yedinci galiba. Arkadaşlar, e, end portalını buldum mu? Bulamadım. Bir dahaki bölüme end portalını bulacağız. İksirler yaptım. Boşa mı yaptım yani? Bulacağız o end portalını. onuncu bölümde de end'e gideceğiz arkadaşlar.
Merhaba.
Ve yanıma tabi dünya güzeli YouTube ünlüsü Sona geldi. Nether'a gidelim mi arkadaşlar? Gitmeyelim.
Evet.
Gitmeyelim, gitmeyelim ya.
Merhaba, merhaba.
Merhaba diyor size. Tabii ki de duydunuz.
Abla.
Efendim.
Sonra bakalım kaç kişi beğenmiş. Ay beğenmiş diyorum.
Tabii bir bakacağız.
Kaç kişi kaç kişi görüntülemiş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci bölümü aramayın. Yani ikinci bölüm yok. Söyleyeyim size. Yani,
Arkadaşlar bunu izleyin çünkü ikinci bölüm yok.
yani ikinci bölüm bir sebepten dolayı. Ne bakıyor? Ne bakıyor ne? Ver kılıcımı bana. Bana kılıç ver. Gel buraya. Ne bakıyorsun sen bana? Ha? Ne bakıyorsun? Gel buraya. Kılıçla kırıyorum ya.
Mama mama ya.
Kazmam var.
Mama mia.
Git lan git git. Öl.
Mama mia.
Ne verdim? Bir şey vermedim. Girelim mi? Girelim hadi.
Mama mia.
Hiçbir şey çıkmaz. Hepsi boş odalarla dolu.
Mama mia, mama mia.
Bir şey yok ki. Bir şey yok yani.
Mama mia, ya, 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 ya.
Aşağıya atlayalım mı? Evimize atlayalım hadi. Aa, Canım az gitti. Neden? Neden hadi bilin. Neden canım az gitti? Zırha bakın ya. Diamond'a bak ya diye bir seri çektiydim arkadaşlar. Maalesef bir sebepten dolayı
Arkadaşlar kanalımızın adını adını değiştirdik.
değiştirdik. Kanalımızın adı Minecraft Kızı.
Adı Minecraft Kızı.
Artık bundan sonra hep Minecraft çekmeye karar verdim.
Hayır.
Bazen senin istediğin videoları da çek. Arkadaşlar beğenileriniz için, izlemeleriniz için çok teşekkür ederim.
Abla beni kaç görüntüleme olmuş bir bakalım.
Yani ben daha YouTube'da yeniyim. Onu söyleyeyim. Yuh sana yuh. Ben bir dur be. Ben daha YouTube'da yeniyim arkadaşlar. Yani o yüzden lütfen. Biz acıyın ya. Biz daha YouTube'da yeniyiz ya. Arkadaşlar bir sürü iksir yaptım.
Arkadaşlar
Şuna bakın. Ya. İklim bu iklim. İsterse her şeyi yapar iklim.
abla kaç görüntüleme olmuş bir bakalım mı?
Hı. Bakarız birazdan. dört dakika oldu bu arada.
Görüşürüz şakaya.
Hep şaka şaka ya. Şaka şaka ya. Şaka şaka. Ben bu evimden bıktım. Neden? Şu kenarları, şu tavanı, hayır senden değil.
Benden mi? He.
Şu duvarlarına bakın ya. Ben bu duvarları değiştireceğim. İğrenç.
Kim yapmış bu evi?
Şey. Ben yapmadım. Köylüler yaptı.
Pis.
Kömür durumumuza bakalım. İyi. Burada kömür var mıymış? Evet, altmış dörtlük var bir tane. Demir durumumuz çok iyi. Sonra diamond'ımız da bayağı iyi. Yani yenisini yapabilecek durumda.
Bak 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 bak.
Şşt, bir dur. E, dokuz tane, dokuz, on sekiz. iki tane daha yapabiliriz kılıçla şeyden kazmadan.
Bak bak bak.
Arkadaşlar.
Bizim evde tavuk var.
Kürek.
Tavuk var.
Hayır yok yok yok. Bizim evde kaplumbağayla kuş var. Arkadaşlar kayık yaptım.
Tavuk var.
Bak bot yaptım. Bot.
Horoz var.
Bot yaptım Sonay.
Hani? Hani bot? Hani bot? Hani bot?
Ana yavru domuz. Ana kıyamam.
Aa,
Evden havuç getirelim mi? Yok getirmeyelim.
He? Ne?
Evden havuç getirip yesin mi diyecektim de yok.
Evet.
Birazdan getiririz. Ben bir kayığıma bineceğim.
Hayır.
Kayığıma.
Anne ne? Anne ne?
Bana ne, ben de kayığa bineceğim.
Ben dayanamam.
Ben kayığıma bineceğim.
Özel su.
Abla ben ne aldım bakma. Bakmadan söyle. Ne aldım? Söyle.
Ben nereden bileyim be?
Ayakkabı. yirmi iki Nisan ayakkabımı aldım.
Hadi lan binsene lan.
Giyiyorum.
Baltamızı ver bize.
Şu an. Şu an.
Balta balta. Nasıl balta?
Ab abla biz yirmi iki Nisan'da şöyle oynayacağız.
Ok ok ok.
Biraz sıkı ayakkabı ama ondan da bir şey.
Hadi eve girelim, akşam oldu, zombicikler gelecek şimdi. Elimize bir de kılıç alalım. Kılıç. Yürü yürü yürü. Hızlı sana be.
Bu topuklu.
Akşam oldu resmen. İnanmıyorum, akşam oldu.
Arkadaşlar, Lale Bahçe İlkokulu yazarsanız benim oyunum çıkıyor. Şaka şaka yazmayın sakın.
Yazmasınlar mı? Arkadaşlar bugün büyük iksirlerimizi yaptım ben. İklim bu her şeyi yapar.
Ama bu son ayda kaç görüntüleme? Hı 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 hı.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın ya?
bir nokta iki yüz
Bir dakika.
üç.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz sizi çok seviyoruz.
Aynen öyle arkadaşlar. Biz sizi o kadar çok seviyoruz ki. Koca kalplerle sizi izliyoruz.
Evet. <gasps> yirmi üç Nisan ayakkabım.
yirmi üç Nisan ayakkabın mı var senin?
Evet.
Öyle mi?
Evet. Bak yırtılmış.
Öyle mi? Domuzu arıyorum. Gel pisi pisi gel. Minik domuzcuk. Mini mini domuz.
Pıçı pıçık. Pıçı pıçık.
Gel domuzcuk gel.
Pıçı pıçık.
Allah, altta zombiler var.
Bir şey olmaz.
Üç tane. Dalayım mı? Bir deliklik yapayım mı?
Wow.
Geliyorum lan.
Yo, üç tane değil.
Üç tane baksana.
Yo.
Geldim lan.
Abo üç. Bir tanesinin kafası mor.
Orada büyü basmış. Lan gel buraya lan. Geldim lan.
Ay seni bayalım ben.
Adam mısın lan? Adam mısın? Gel lan buraya. Sen lan adam mısın? Ama
Adamım adam.
Adam mısın lan? Adam mı? Ha, adam mı?
Evet adamım adam.
Bana hiç öyle gelmiyor. Bu zombiler var ya.
Topuklu ayakkabı. Topuklu ayakkabı giydim.
Evimin yolunu bilmiyorlar resmen. E bir de köy ya burası yani.
Arkadaşlar topuklu ayakkabı giydim.
Şimdi o köylüleri öldürmeseydim ne... Ay zombileri öldürmeseydim ne olacaktı? Köyü zombi köylüler basacaktı. Bir kere de ben bu seriden başka bir seri çektiydim.
Arkadaşlar bu sesi duyuyor musunuz? Topuklu giydim.
Bir dur. Şey diyorum hemen sesimi bölüyor. Sözümü bölüyorsun. Arkadaşlar ben şimdi bu zombileri öldürmeseydim ne olacaktı tabii ki de? Köyü zombi basacaktı değil mi? E ben ne yaptım? Gittim zombileri öldürdüm.
Ha!
Ama altın elma yemek istiyorum. Yiyeyim bir tane.
Ye.
Ye. Yedim.
Me.
Yedim.
Altın elma.
Altınız.
Kalbin var.
Kalbim varmış. Hayır.
Allah'ım. A C Y K K Y K K Y K K A C Y K K seninle güzel.
Bu duruyor mu sonsuza kadar ya?
A C Y K Y K K A C Y K K seninle güzel.
Ha, bir dakika. Vay vay.
A C Y K Y K K A C Y K K seninle güzel. Vay vay.
Arkadaşlar, şimdi büyülü elmayla sizi göndereyim mi? Arkadaşlar bir dahaki bölüme ne yapacağız? Ne yapalım biz bir dahaki bölüme sonra?
Ev.
Ev yapalım. Bir dahaki bölüme ev yapalım. Bu altıncı bölüm değil mi? Bir dahaki bölüme ev yapalım. Ondan sonraki bölüm şey yapalım. Ee, şey yapalım. End için büyülü altın elma yapalım.
Ya çorabım.
altmış dörtlük yapacağım arkadaşlar. altmış dörtlük yapacağım. Büyülü altın elmayı. Görürsünüz. Söz. Size söz. altmış dörtlük büyülü altın elma. Görürsünüz siz. Siz gelmeden yapacağım. Sonra e, on ikinci yok. Yok on iki diyorum ya. yedinci bölüm yok. sekizinci bölümde işte alt, büyülü altın elma yapacağım. dokuzuncu bölümde end portalını bulacağız. onuncu bölümde end'e gideceğiz. Ve bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ben niye cama bakıyorum? Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Aa bu arada arkadaşlar ben modern ev yapacağım. Bir dahaki bölüme. Modern ev. Bu bitmedi mi? Modern ev yapacağım. Modern yapacağım. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bitti. Bir dahaki bölüme modern bir ev yapıp sizi karşılayacağım arkadaşlar. Ondan sonraki bölüm zaten büyülü elma yapacağım. Tamam mı? Ondan sonraki bölüm end portalını bulacağım. Tamam mı? Ondan sonraki bölümde end'e gidip ejderhayı işini bitireceğiz.
on iki dakika olmuş.
Evet, on iki dakika.
Görüşürüz, şaka şaka ya.
Görüşürüz arkadaşlar.